Şimdi C H P e, mevcut koşullarda ve kendi içerisindeki çatlaklar varken sekiz ay sonra yapılacak belediye seçimleri için e, işte hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem Faik Öztrak gibi C H P sözcülerinin e, ifadeleriyle hani e, biz yüzde otuzu da zorlayacağız e, bu sefer. E, ya da işte yani biz yüzde kırk sekiz aldık ve bunun üzerine de koyacağız. E, belediyelerin tümünü de alacağız A K P'nin elinden gibi e, ifadeler e, bana çok gerçekçi gelmiyor. Hep aynı e, havanda su dövmeler gibi geliyor. Mesela Faik Öztrak şöyle söylüyor. Belediye seçimlerinde diyor C H P yüzde otuzu geçecek. Erdoğan yaklaşan yerel seçimlerde yaşayacağı bir hezimetin iktidarına mal olabileceğini de biliyor diyor. Bu nedenle seçime kadar ekonomiyi şişirecek, işte e, kutuplaştırarak e, toplumu götürecek, e, aynı ifadeleri e, söylüyor. Biz bu filmi gördük diyor. Evet, biz bu filmi gördük ama biz bu filmi muhalefet üzerinden ve muhalefetin sözcüleri üzerinden de gördük. Yani e, gerçekçilikten uzak hayal dünyasında e, bu geminin e, muhalefet açısından, toplum açısından da yürümediğini gördük. E, üstelik sözünü ettiğim gibi C H P'de karışıklık varken. Ama işte o araştırma burada önemli bir noktaya geliyor. E, A K P'de ekonomik krizden çok daralmış durumda. A K P ekonomiyi yönetemiyor, A K P toplumu yönetemiyor, A K P ülkeyi yönetemiyor. E, yani e, A K P iktidarına ilişkin rahatsızlık bitmiyor. Yani hep e, kafada iki bin ikiden sonraki A K P fikri vardı ama bu kendi e, seçmenin nezdinde bile olamadı. Dolayısıyla buradan da A K P'nin de sıkışık olduğunu görüyoruz. Şimdi e, zaten araştırmalar da bunu söylüyor. İşte asal araştırma diyor ki Türkiye'nin e, sorunlarını hangi siyasi parti çözer? Böyle bir soru yöneltmiş. E, çok çarpıcı bir rakam var burada. A K P yüzde yirmi yedi nokta dokuz. Bu çok yüksek bir rakam yine de. Yani toplumun sos, e, toplumu da buradan sorgulamak, sosyolojiyi de buradan sorgulamak gerekiyor. Ama e, C H P'de ilginç bir rakam. Hep aynı o yerinde duran e, rakamın da altında, yüzde yirmi dördün altında on sekiz nokta sekiz C H P çözer diyorlar. İYİ Parti yüzde altı, H D P dört nokta dokuz, M H P dört nokta yedi. Ama çarpıcı nokta şu ki hiç kimse, hiçbir parti e, Türkiye'nin sorunlarını çözemez diyenlerin oranı yüzde yirmi altı nokta yedi. Yani bu şu demek, toplumun siyasetçiden e, büyük bir bölümünün umudu kalmamış demek. E, bu ayrıca dikkate değer bir konu. Tabii e, C H P böyle e, alttan alta içi boş plastik bir umudu pompalarken kendi seçmeni üzerinden e, A K P de e, başka formüller arıyor. Yani bu noktada işte Hakan Fidan'ın ifadeleri belki de e, önemli. Yani Hakan Fidan Avrupa Birliği'nden söz ediyor. E, Avrupa Birliği Türkiye olmadan bir aktör e, olamaz diyor ve daha değişik de e, Türkiye'de e, Türkiye'nin biraz sınırlarının ötesinde e, ilginç gelişmeler yaşanıyor. Mesela Kıbrıs'ta. E, ve şu soru da e, çokça soruluyor. E, A K P acaba e, yerel seçime giderken yeni bir Kürt kartını masaya sürecek mi? Yeni bir Kürt e, ya da barış süreci üzerinden seçmeni çeşitlendirecek mi? E, ne diyorsun hem C H P'nin durumu hem A K P'nin durumu hem seçmenin seçmenin bu denli umutsuzluğu ve aslında doğru tespit konusunda?